Merhaba, ben Uşak Eğitim Araştırma Hastanesi diyetisyenlerinden Sıdıka Nur Solak. Bugün sizlere e, Dünya Emzirme Haftası kapsamında e, anne sütünün faydalarından bahsetmek istiyorum. Anne sütü bir bebeğin doğumdan itibaren e, bütün ihtiyaçlarını en doğal ve en ideal şekilde karşılayan bir besindir. İlk altı ay sadece anne sütü hem fiziksel hem zihinsel gelişim için yeterlidir. Anne sütü bebeğin bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyonlara karşı doğal bir koruma sağlar. Anne sütü sindirimi kolaydır, bebekte gaz, kabızlık gibi problemlerin daha az yaşanmasına katkı sağlar. Aynı zamanda ilerleyen yaşlarda obezite, diyabet, alerjik hastalıklar riskini azaltır. Anne sütü sadece bebekler için değil, anneler için de faydalıdır. Emzirme doğum sonrası annenin toparlanmasını hızlandırır. Emzirme rahmin eski haline dönmesini kolaylaştırır, doğum sonrası kanamayı azaltır. Emziren annelerde meme ve yumurtalık kanseri riski daha düşüktür. Unutmayalım ki her damla anne sütü altın değerindedir. Bebeklerin sağlıklı bir geleceğe adım atması için ilk adım anne sütüyle başlar. Tüm annelerimizi destekliyoruz. Emzirme konusunda bilinçli bir toplum oluşturmak adına bu özel haftada farkındalık yaratmayı önemsiyoruz. Sağlıklı nesiller için ilk adım anne sütüdür. Tüm vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyoruz.